Ben yirmi altı sene düşünüyorum, kendime inanmamışım.
Kocaeli'de Anne Şehir Merkezi'nde profesyonel diyetisyen desteği alan kırk sekiz yaşındaki kadın, kilo vermesini zorlaştıran rahatsızlıklarına rağmen yüz dokuz kilodan seksen dört kiloya indi. Kilosu sebebiyle hareket kabiliyeti kısıtlandığını söyleyen Hanife Keskin, "Benim hayatım çok değişti" dedi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kadın Aile Hizmetleri Şube Müdürlüğü'ne bağlı Anne Şehir Merkezi, kadınların beslenme desteği veren ve kilo problemlerine çözüm olan merkez haline geldi.
on ay önce bütün iğnelerimden, ilaçlarımdan kurtuldum. Ee, ve başardım.
Bu kapsamda oldukça büyük başarılar elde ediliyor. Bunlardan biri de fazla kiloları sebebiyle sağlık sorunları yaşayan iki çocuk annesi Hanife Keskin, profesyonel diyetisyen destekli programla yüz dokuz kilodan seksen dört kiloya düşerek hem büyük başarı elde etti hem de sağlıklı yaşama adım attı.
Kilo verebileceğime inanmıyordum. Ee, komşularım, etrafım. Gidiyorsun da ne olacak? Kilo verebileceğini mi düşünüyorsun? Ya da ne işin var, senin işin yok mu? Evinde otursana diyen çok oldu. Buraya kayıt olduğumda yüz dokuz kiloydum. Ee, şu an seksen dört kiloyum. Ee, bir sürü de ben iğneler, ilaçlar kullanıyordum. Bende kronik kansızlık da var. D. on ay önce bütün iğnelerimden, ilaçlarımdan kurtuldum. Ee, ve başardım. De, kendimdeki değişiklikleri görünce hayır dedim, ben gideceğim. E, çünkü nefes almam düzeldi, yürüyüşüm düzeldi, uyku düzenim düzeldi. Gayet kendimi zinde hissettiğimde ve de egzersiz yaptığım günlerde daha enerjik olduğumu görünce ben devam ettim. Arkadaşlarıma, komşularıma vesile oldum. on on beş tane de arkadaşımı topladım. <laughs> Kendi arkamdan getirdim buraya. Kendime inanmıyordum. Anne Şehir kendime inanmama vesile oldu.